Sunset Beach Residence VIP 2 konutları dün akşam görkemli bir açılışla hizmete girdi. Alanya'da inşaat sektörünün öncü kuruluşlarından olan Let's Go to Turkey tarafından tasarlanan ve inşa edilen konutların yeni sahipleri de törene katıldı. Açılış kokteyline ayrıca Alanya Kaymakamı Erhan Özdemir, Alanya Spor Kulüp Başkanı Hasan Çavuşoğlu ve davetliler katıldı.
Yeter mi?
Let's Go to Turkey inşaat firması sahiplerinden Taylan Gündeşlioğlu yapılan proje hakkında bilgi verdi.
Allah'ın izniyle bitti. 40 konut oldu. Genelde yabancı ağırlıklı. İşte Alanya'nın en güzel yerlerinden biri olan bu Konaklı beldesinin D400'ün deniz tarafına böyle bir proje yaptık. Onu tamamladık. Bugün de açılışını yapıyoruz. Alanya ve Konaklı'ya hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Yani bu ekonomik krizde, bu zor durumda hem Avrupa'da hem Türkiye'de böyle bir şey başardığımız için gayet mutluyuz.
Biraz başlangıç aşamasından bahsedebilirsiniz Taylan Bey. Yani burayı neden seçtiniz? Manzarasından biraz bahsedelim.
Ya burası çok değişik bir yer. Yani Alanya'da bütün konutlar D400 arkasında, biliyorsunuz yapılaşma izninden dolayı sadece oteller deniz kenarında. Ama Konaklı'nın bu güzel Konaklı'nın bu güzel beldesinde bizim böyle bir avantajımız vardı. Biz de deniz kenarını seçtik.
Evet.
Çünkü manzarasıyla, havasıyla, yani ön taraftan Antalya Tahtalı Dağları'na kadar görüyorsunuz. Arka tarafta Alanya Kalesi, dağlar, piknik alanları. Bir de Konaklı çok gelişen bir bölge. Belediye başkanımız sağ olsun Konaklı'yı 5 yıl içinde inanılmaz yerlere getirdi. Biz de burayı değerlendirmek istedik. Katkılarından dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Yabancılar tapularını aldı. Evlerine taşındı. Satılmayan dairelerimiz tabii ki mevcut. Ama işte Türkiye'nin adını böyle yerlerde, böyle manzaralarla Avrupa'da duyurmak bizim için büyük bir şereftir. İnşallah daha iyilerini yapacağız.
İnşallah. Yabancı uyruklu müşterileriniz var. Onlar nerelerden, hangi ülkelerden?
Yabancı uyruklu bizi genelde İskandinav müşteriler tercih ediyor. Yani kaliteyi, güzel lokasyonu, düzgün inşaatı, kaliteli işi, kaliteli şirketleri tercih eden İskandinav müşteriler ve bu İskandinav müşterilerin Alanya ve Konaklı'ya katkısı çok büyük. Bunları buraya getirdiğimiz için biz çok mutluyuz. Çünkü esnaf da çok memnun İskandinav'dan. Çünkü harcamaları olsun, arkadaşlarına tavsiye etmeleri olsun. Biz mutluyuz İskandinavları buraya getirdiğimiz için ama tabii Belçikalımız da var, Rus da var, Hollandalı da var ama daha çok İskandinav müşteriler var.
Evet. Kaç daireniz var Taylan?
Burada 40 daire var. 40 daire var. İşte bir bölümü 2+1, bir bölümü 3+1, bir bölümü 4+1. Zaten müşterilerimizi görüyorsunuz burada. Kendileri de bizlere katıldı bugün.
Ne diyeyim yani, vatana millete hayırlı olsun.
<laughs> Aynen, aynen.
<laughs> İnşallah daha kaliteli insanlar Alanya'ya gelsin. Bizim en büyük amaçlarımızdan biri o.
Evet.
Alanya'yı seven, Alanya'yı hakikaten değerini bilen ve Alanya'nın da sevdiği, onların da Alanya'yı seven insanların buraya gelmesini istiyoruz.
Tabii. Turizme de katkısı olacak sonuçta sizin yaptığınız işlerin.
Tabii ki bunu yani Alanya'da ev alanların, biz inşaat şirketi olarak 250'ye yakın sektörü besliyoruz.
Hı hı.
Yani ve bu gelen müşteriler de daha çok restoranlar olsun, alışveriş olsun, her türlü şekilde. İspanya'da turistten daha çok ev alanların yaptığı gelir var yani. Ev alanların arkadaşlarının gelip harcaması, kendilerinin harcaması. Yani ev alan müşteri turistten daha çok para harcıyor Alanya'da.
Açılış töreninde bir konuşma yapan Kaymakam Erhan Özdemir, Alanya'da bu tür projelerin sayısının artması gerektiğini söyledi. Yemek ve kokteylle devam eden açılış töreninin sonunda inşaat firması sahiplerinden Taylan Gündeşlioğlu ve firma müdürlerinden Aziz Büge Açay konutların yeni sahiplerine tapularını verdi.
Can you come here with the wife? That was the quickest title deed. Türkiye Cumhuriyeti'nin en hızlı tapu devri bugün gerçekleşiyor arkadaşlar. And we are very proud that Alanya, Turkey and my mobile phone, thank you.